Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. <laughs>
Helal kanka.
Bugün sizlerle beraber. Evet.
Abi bu araba kiminmiş ya?
Bırak onu.
Utku, o ne arabası lan?
Yolda bulunmuş arabaymış.
Ha,
Kimin oğlum bu?
benim araba kardeşim. Salar mısın?
Need for Speed arabası, gel bin.
Sen-
Bakam.
Şey. Need for Speed değil lan.
Na-
Fast and Furious amına koyayım, ne Need for Speed'i?
Need for Speed.
He.
Sabah beri bana Need for Speed diyorsun lan.
Öyle bir şey demedim.
Need for Speed arabası yaptım diyorsun lan sabah beri.
BMW değil mi oğlum o? BMW. Evet.
Saruman nereye gidiyorsun ya?
Ben de onu bir düşündüm.
First person'a geçsene az.
<laughs> O tipini sikeyim ya.
Oğlum biz seninle aynı hızda gitmiyormuşuz, tamam.
Lan
Uşaklar F'ye basmanız lazım.
oğlum. Allah Allah.
<laughs> Ya Utku.
<laughs>
Yalancı ya.
Ya amına koyayım ya.
Öldüm kanka.
Ya kanka öldürdün adamı ama.
Ya kafayı yiyeceğim şimdi. <laughs>
Yalandan atladı ha valla.